Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü ve güzel sunucu Ece Erken yeni kaybettiği eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile ilgili anılarını paylaştı. Evlendiğimiz gün dört Haziran'da kendi fotoğrafımı çekmeye çalışmıştım. Canım Şafak'ım her fotonun arkasında. Allah'ın mekanını cennet etsin. Hep yanımda ol. Biz de Ece Hanım'a tekrar sabır diliyoruz. İnşallah ki ruhu hep yanındadır. Allah Şafak Bey'e rahmet eylesin. Değerli izleyiciler, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.